Bana masal anlatsana.
Merhaba küçük bilginler. Bu hangi müzik aletinin sesi bilgi yarışmasına hoş geldiniz. Yarışmacılarımız Zeni ve Deni. Bu hangi müzik aletinin sesi? Piyano, mandolin, harp. Doğru cevap piyano. Yıldız senin Zeni, bravo.
Yaşasın.
Bu hangi müzik aletinin sesi? Keman, akordeon, saksafon. Doğru cevap saksafon. Yıldızı sen aldın Deni, bravo.
Yaşasın.
Bu hangi müzik aletinin sesi? Bateri, marakas, armonika. Doğru cevap marakas. Yıldızı sen aldın Deni, bravo.
Yaşasın.
Bu hangi müzik aletinin sesi? Flüt, tambur, kemençe. Doğru cevap flüt. Yıldız senin Zeni, bravo.
Yaşasın.
Bu hangi müzik aletinin sesi? Gitar, tef, klarnet. Doğru cevap klarnet. Yıldızı sen aldın Deni, bravo.
Yaşasın.
Bu bölümün birincisi Deni oldu. Tebrikler Deni.
Yaşasın.
Peki siz tüm soruları doğru cevapladınız mı? Siz kaç yıldız topladınız?
Yaşasın.
Zeni ve Deni bir dahaki bölüm sizinle yarışmak için sabırsızlanıyor. Zeni ve Deni ile yarışmak için lütfen kanalımıza abone olun.